Feyenoord, cumartesi günü Wolfsburg'a, 4-0, karşı Fenerbahçe ile oynayacağı iki ayaklı mücadelede çok ihtiyaç duyduğu özgüveni kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak iki zorlu maç öncesinde Dennis Van Bergen, 4-0'lık galibiyet ve Feyenoord'daki son durumu değerlendirdi. Fenerbahçe'nin de sorunları var, bence ilginç bir maç olacak. Şansların %50/50 olduğu bir mücadele. ÇALKANTILI bir sezon öncesi oldukça çalkantılı bir sezon öncesi hazırlık maçının ardından, Van Persie için olabilecek en iyi hazırlık maçıydı. Feyenoord'da özgüven açıkça görülüyor. Van Persie de bunu gösteriyor. Elbette Fenerbahçe'ye karşı bambaşka bir maç olacak. Ama bu maç için olabilecek en iyi hazırlıktı. Sorun aslında stoper MEVKİİYDİ maç öncesinde asıl soru, savunmanın nasıl olacağıydı. Van Persie, ideal olarak zaten tamamlanmış olurduk, ama hiçbir yerde durum böyle değil, dedi. Bu pozisyonu olabildiğince çabuk doldurmak için çok çalışıyorlar. Feyenoord'un orada birine ihtiyacı olduğu bir sır değil. Thijs Kraaijevild'in aniden takıma katılması dikkat çekiciydi. Yeterince iyi bir performans sergiledi. Yedek kaleci şimdi asıl kaleci Van Persie başlangıçta Justin Bijlow'u birinci kaleci olarak belirlemişti, ancak form durumu nedeniyle bu görev şimdi Timon Wellenreuther devredildi. Bu konuda biraz gizlilik var. Bijlow sakat mı, değil mi? Kulüp sakat olmadığı konusunda ısrarcı, sadece maça hazır değil. Van Persie, Bijlow'un birinci kaleci olduğunu söylemekte aceleci davranmamalıydı. Böyle bir karar verip bir ay sonra geri adım atmak iyi bir izlenim bırakmıyor.